Arkadaşlar, Güneşin Doğuş kanalına hoş geldiniz. Ben Arya. Bugün sizlerle poşetimde ne var diye bir video çekiyorum. Koton, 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 kids, cotton kids. Evet arkadaşlar, koton. Şimdi içindeki hediyelere bakıyoruz. Aa, arkadaşlar, bundan minik bir hediye çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hediyemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci hediyemiz de bu. Ve bu kadar da poşet bitiyor. Ve üçüncü hediyemiz de bu. Upsi. Evet arkadaşlar, iki tane büyük, orta, küçük. Yani üç tane hediyemiz var. İki tanesi kare, bir tanesi de dikdörtgen. Hadi o zaman hediyelerimizi açalım. Evet arkadaşlar, bundan başlamak istiyorum. Aa, güller. Aa, ne güzeller. Tam benim bundan başlamam gerek. İki tane de gül var. Ha, biri şundan düştü. Bir de hiçbir fikrim yok. Gölgelere bakın. Kıyıkı kıyıkı kulak. Evet, iki tane çıktı. Hediyemiz. İki tane <laughs> şöyle gül göstereyim. Böyle çok güzel. Beyaz. Aa, burada da ikisinin de demiri var. Şöyle takabilirsiniz. Evet, birinci hediyemizi açıyoruz. Evet, sanırım evet, bu Winx ile ilgili. Evet arkadaşlar. Birinci olarak arkadaşlar, birinci Winx ile ilgili. Şunu git. Git. Birinci arkadaşlar, Winx ile ilgili Kayıp Krallığın Sırrı. Şöyle Layla, Musa, Tekna, Stella. Bu arada arkadaşlar ben Stella'ya bayılıyorum. Flora ve Bloom. Evet arkadaşlar, sayfaları var. Çok güzel. Aa, arkadaşlar bu arada burada etkinlikler var. Haber, böyle gazeteler var.
Senaryo var. Daphne'nin mesajı. Bakın böyle kutular var. Kendiniz yazıyorsunuz. Bir de böyle var arkadaşlar. Ben bu kitaba bayıldım. Bunu hemen şöyle birinci hediye olarak şöyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi ikinci hediyeye. İkinci hediyeyi uzatır mısın diyecektim. Şöyle. Bunu da arkadaşlar şöyle koyuyorum. Şimdi sıra geldi ikinci hediyemize. Sanırım gene burada kitap. Hemen açıyoruz. Sanırım aynen bu da bir kitap olacak diye düşünüyorum. Ay zımbalıymış. Ay zımbalı. Ve zımbayı da aşar. Aa! <laughs> Ve zımbayı da aşar dedim. Evet arkadaşlar, ortanca balık. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Böyle imzalı. Hanzade Servi'den imzalı bir kitap. Hanzade Servi. Ve arkadaşlar böyle kitapları, resimleri, 126 sayfalık bir kitap. Ve arkadaşlar şimdi sıra geldi üçüncü hediyeye. Üçüncü hediye. Evet arkadaşlar, gene kamera. Ben bu sıkıldım kamera. Evet arkadaşlar, şuradan minik hediyemiz çıktı. Ben ilk olarak bu minik hediyeyi açmak istiyorum. Aa, ben bu numarayı biliyorum. Paket içinden paket çıktı. Böyle. Bunu yırtıp içindekine bakacağız. Evet. Aa. Aa arkadaşlar, içinden Barbie ayakkabısı çıktı. Sanırım bunun içinde bir sürü Barbie ayakkabısı var. Arkadaşlar içinden iki tane güzel, çok güzel parıltılı bir ayakkabı çıktı. Bayıldım. Aa. Ya sıkıldım ama. Şöyle gösteriyorum.
Topuklu. Barbie ayakkabısı. Çünkü benim sadece serçe parmağım sığıyor. Bu da tek işte. Evet, bunu da şuraya koyayım. Belki güzel bir şey çıkar. Evet, bunu da o zaman açıyorum. Ay, az kalsın devriliyordu gene. Ah! Düşündüğüm mü yoksa? Evet, düşündüğüm gibi. Evet arkadaşlar. Barbie çıktı. Barbie çıktı. Çok güzel bir Barbie. Arkadaşlar bakın. Kamerayı biraz daha uzaklaştırırsam. Evet. Böyle biraz daha yükseğe alayım. Çok güzel bir Barbie. Biraz daha yükseğe alacağım. Evet, çok güzel bir şöyle Barbie'miz çıktı. Merhaba. Evet, şimdi kamerayı altına alayım. Böyle çok güzel elbiseli. Sanırım bu bunun ayakkabısı. Evet arkadaşlar, bu bunun ayakkabısıymış. Bunca zamandır çözemediğimiz suç. Evet arkadaşlar. Bunca zamandır çözemediğimiz şey. Evet. Ayakta mı? Ayakta kalabiliyor arkadaşlar bu. Bakın şimdi. Ve öne gidiyor. Arkaya doğru şey yaparsa. Gene öne gidiyor. Biraz arkaya versek şeyini. Ay, durabiliyor da biraz öne gidiyor sanırım. <laughs> Saçları da bayağı bir uzun. Ben bayıldım saçlarına. Bayağı bir güzelmiş. Arkadaşlar işte bugünkü 3 hediyemiz. Şöyle göstereyim. 3 hediyemiz. Bir Barbie, bir tane Winx, bir tane de Ortanca Balık diye Hanzade Servi'den imzalı bir kitap. Arkadaşlar ben bugünkü hediyelerimize bayıldım. Böyle Kayıp Krallığın sırrı var. Burada da Barbie'miz. Çok güzel. Ben de bayağı beğendim. Bununla Barbie videosu çekebilirim. Ve burada da Ortanca Balık diye Hanzade Servi'den imzalı bir kitap.